Değerli izleyicilerimiz, En İyisi Gezmek programında yolculuğumuz devam ediyor. Osmanlılar köyündeyiz. İki tane tarih yan yana, iki asırlık çınar. Selamünaleyküm.
Aleykümselam.
Selamünaleyküm.
Aleykümselam.
Hacı abi isim ne?
Hasan Zeybek.
Hasan Zeybek.
Ha.
Zeybek oynar mıydın Hasan abi?
Oynadık ya gençlikte.
Gençlikte. Şimdi yaş kaç ki ya Hasan abi?
doksan iki be.
doksan üç mü?
doksan doksan.
doksan yaşındasın.
Evet.
İsim ne hacı anne?
Sevim.
Sevim. Senin yaş kaç?
Kaç yaşımda <laughs> bilmiyorum. Sekiz, sekiz.
seksen üç. yedi yaş var.
Hı.
Tesbihleri çekiyoruz.
Evet.
Bu süpürgelerin ustası sen misin?
Evet.
Bu, bu ne bu?
Onları evet. Bunu çeşmelerde su koyarır. Yani avucun eşeğine bununla içersin.
Su içilirdi. Bununla içerdin. Vay anam vay vay vay. Ee, eskinin insanları yiğit oluyormuş. Eskiden yemeği de bununla yiyormuş değil mi abi?
Ha.
He?
Bununla yiyorsun. Eğer az da fazla yedi mi kafasına bir kere vuruyor. Bu böyledir.
Bana sen mesaj mı verdin? <laughs> Sanki bana biraz mesaj verdin. Az ye kafana yeme diye, doğru mu?
Ha, bak bunda bu da sonra altı derler buna.
Abi he.
Bunu böyle yumarsın. Açarsın üstüne sini korsun.
Açarsın. Sini korsun.
Sinin üstüne yemekleri koydun mu yersin.
Eyvallah. Süpürgeler de sen yaptın.
Evet, ben yaptım.
Eyvallah. Başka ne var şöyle bakıyorum. Burada bir de dibek var herhalde.
Ha, dübek var.
Burada bununla da öğütüyordunuz herhalde.
Bunları işte susam dövüyorsun. Orada işte onu bunu dövüyorsun. Orada evet.
Süpürgeler. Evet, peki aşk var mıydı abi?
He?
Aşk.
Anlamadım ki.
Kulak.
Anlatayım canım benim. Aşk var mı yanındaki prensese aşk?
<laughs>
O ne? Onu ben anlamadım işte şimdi.
Onun bu çok gider böyle.
Nereye gider böyle?
Boş ver de der.
Ee,
Ne yapacaksın de der. Ne dersin de işte.
Allah Allah, biz hangisini diyelim?
Bilmiyorum hangisini dersin.
Prenses hangisini diyelim?
Hangisini diyeyim bilmiyorum kulak.
Sende var mıydı aşk?
Yok.
Yok mu? Abi ben böyle yok deyince birden şaşırıyorum ya. Nasıl yok ya? doksan yaşında, seksen üç yaşında, kaç yıllık evliyiz?
elli altıda evlendik.
Oo, elli altı, kırk dört yıl oradan, yirmi iki yıl buradan, altmış altı yıl evlisiniz ya.
Evet, altmış altı.
altmış altı yıllık evlisiniz. En son ne zaman seni seviyorum dedin şöyle gözlerinin içine bakarak? Utandın. Yani bu kadar sanatkar adamsın. Bunları yaparken böyle zevkle, keyifle yapıyorsun. Sırtını dayadığın bir eşim var. Söyle bakayım şöyle, ne zaman aşkım dedin? Utandın.
Vallahi utan utandın mı cidden ya?
<laughs> Utandım ya, hoş geldin.
Vallahi mi? Sen ne zaman dedin?
Hiç demedim ben.
Ya sen de vallahi dümdüz takoz gibisin mi anne be? Hiç demedim diyor. Aşık olmadım diyor.
Bilmiyorum.
Ya böyle sanatkar adama güzel sözler söylemedin mi ya?
O zaman zanaatı yoktu. Çobandı bu.
Abi bu devamlı baltayı taşa taşa vuruyor ya. Baltayı taşa vuruyor, lafı başa vuruyor abi.
Ne diyeceğim bilmiyorum.
Ya seni seviyorum aşkım de, sen sanatkar.
Tamam sen söyleyeyim aşkım hadi dedik bakalım.
Hadi dedim bakalım ha. Görücü usulü mü evlendiniz?
Evet.
Görücü usulü evlendiniz. Allah muhabbetinizi artırsın. Allah uzun uzun ömürler versin.
Amin.
Artık bu işleri yapanlar da kalmadı değil mi?
Kalmadı.
Kalmadı. Evet. Çok çok teşekkür ediyoruz.
Sağ ol.
Sağ olun Allah razı olsun.
Allah sizleri bir yastıkta kocatsın diyeceğim. Zaten kocamışsınız.
<laughs>
Allah geri kalan ömrünüzde bir yastıkta geçirsin inşallah.
Gidiyoruz gayrı zaten gidiyoruz.
He?
Gidiyoruz zaten gidiyoruz gayrı.
Nereye gidiyorsun?
Öbür dünyaya.
Öbür taraf ne ya? Dur, çağrılmadan nereye gidiyorsun?
Çağırıyorsun.
Sen mi önce gidiyorsun, yakışıklı mı?
Bilmiyorum ki. Bilmiyorum hakkımız önden.
Senden önce giderse ne olur?
Bilmiyorum ki ne olacağız. Kalır dünyada ne olacak ki? O da, biz de gideceğiz oraya.
Peşinden.
Tabii.
Sen?
Evet.
Evet. Senden önce gitsin ister mi?
Hayır, ben gitsem iyi olacak.
Niye?
Ben erdim. Armudun ergini yere düşer.
Abo.
Biz erdik garip.
O nasıl bir laf ya?
Ha.
Armudun ergeni yere düşer.
Yere düşer. Ya arı yer, ya yere düşer, çürür.
Toprağa
Ha, biz gar armudun ta tepesindeyiz. Ermiş. Sonu yok.
diyorsun.
He. He.
Her an hazırım diyorsun.
Hazırım.
Allah Allah. Ama yine de Allah uzun ömür versin.
İnşallah.
Baksana bu kadın bırakılıp ya. Şuna bak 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 bak. Nasıl bakıyor? Gözünün içine bakıyor. He?
<laughs>
Elini ne zaman tuttun? He? Elini ne zaman tuttun elini?
<laughs> Artık elini bilmiyorum.
Bir tut o zaman elini, bir daha da bırakma adamın elini. Tut bakayım. Ha şöyle ha. O ne la, asker arkadaşı gibi. <laughs> Ben sizi güldürdüm, Allah da sizi güldürsün diyoruz. Kahkahayı bassa başının haline bak ya.
İnşallah, inşallah.
Her günümüz böyle olsun değerli dostlarımız. Rabbim de bu asırlık çınarlara uzun uzun yine de ömürler versin. Evlatları da olsa elden ayaktan düşürmeden, doğru mu? Dedi ya biz artık erdik.
Amin, amin.
Erirken de ermenizin karşılığı olarak da inşallah cennet.
Sağ ol, sağ ol.
İnşallah, inşallah.
Eyvallah diyoruz. Teşekkür ediyoruz, ustamın elini öpüyoruz.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.